Evet arkadaşlar. Domuzu bağladık. Domuz bağıyla <laughs> götürüyoruz. Her zamanki gibi destekçi Murat kardeşim de burada.
Bu işler ekip işi biliyorsunuz yani.
Aynen. Bunlar arkadaşlar domuz muhtemelen burada vurulmuş herhalde, yani yüksek ihtimalle. Bize de telefon açmışlardı yolun kenarında domuz var diye, onu almaya geldik. Tabi o arada biz gelirken arkadaşlar bizim köyün üst tarafı burası. Köpekleri ramorkla getirsek burada macera çok fazlasıyla vardı. Biz şuraya döndüğümüzde bir tane kuzgun kalktı buradan, bir de çakal varmış tam bu domuzun başında. Domuzu yiyormuş, şu arada gördük. Şuradan yukarı çıkarken. Köpekler de onun kokusunu aldı. Şimdi diğerleri çakalın peşine gittiler ama bayağı bir yoruldular, inşallah bir sıkıntı olmaz. Hala gelmediler, onları bekliyoruz. Bunlar da yandı zaten. Dediğim gibi ramorkla getirmedik. Bizim çiftliğe burası yaklaşık 4 kilometre falan. Asfalta doğru koşa koşa geldiler. Haliyle biraz bitkin düştüler. Tabii artık havalar ısınmaya başladı. Yani domuz eti biraz köpekleri rahatsız edebilir ama son günlerde bu fırsatı değerlendirmek istedim. Tabii farklı bir şekilde de aslında bu domuzu kullanabilirdik. Yani fotokapanın önüne koyabiliriz. Ekstra bir açık alana koyup çakal veya kurdun gelmesini bekleyebilirdik. Yani çakal gündüz gözüne yolun kenarında onu yiyorsa her türlü bir araziye gelecektir diye tahmin ediyorum ama biz köpeklerimizin yemesi için değerlendireceğiz inşallah. Bakalım arkadaşlar. Şu diğer köpekler de gelsin de. Evet arkadaşlar, köpekler gelmedi. Köpeklere bakmaya gidiyoruz. Sadece pusat var orada. Tony Cross'umuz var. Ha böyle dur bakayım. Bizim fotokapanı buradan almasaydım var ya.
He.
Köpeklerin gidip gitmediği
Köpeklere zil taksan da belli olur aslında da.
anlaşılırdı. Fotokapan tamamı buradaydı. Zaten o çakal da gitse gitse buradan doğru gitmişti, yukarı doğru.
Bir de yavrula mavrula da gitti arkadaşlar. Hiç ses soluk hiçbir şey yok. Buraya da kadar gelmişken fotokabana baksak mı acaba?
Nerede fotoğrafı?
Hemen abi ileride. Bir 100 metre kadar.
Bakalım.
Gel bir gidelim. Evet arkadaşlar. Buraya gelmişken fotokabana bakalım dedik. Gerçekten çok güzel efsane görüntüler çekmişiz şakayla. Yani istediğim görüntülerdi. Yani şu bir tek koyun derisinin sayesine. Tamam. Şey yapalım dur. Aktifleştirelim. Heh. Şimdi çekecek artık.
Ayarla onu da.
Şöyle dursun. Orayı görüyor. Tamam. Daha arkadaşlar çok güzel görüntüler çeker burada bu. Yani orada şu koyun derisini arkadaşlar yolda gördüm. Lan gidelim, üstünden geçtim arkadaşlar.
Gidiyorum falan. Devam edelim arkadaşlar.
Gideyim dedim. Hani bırakayım gideyim. Gittim bir 100 metre kadar geri dön. Sonradan dedim lan alayım ne olur ne olmaz hani bir derinin sayesinde güzel görüntüler görüntüleyebiliriz dedim. Gerçekten enteresan görüntüler çekmişiz. Yani istediğim görüntülerdi.
Domuz yavrularıyla yani peşinde olduğum, çekmek istediğim görüntüler çok, bir de gündüz gözüne gelmiş efsane. Bir de gece arkadaşlar bir görüntü var. Yabani kedi geçen arkadaş o kediyi gündüz görüntülesek çok güzel. Efsane bir görüntü olur. Bu arada muhteşem bir güneş batıyor. Arkadaş çekmiş arkadaşlar gündüz onu. Çok yani bayağı bir yüksekte. Yaban kedisi çok nadir görülen türlerden bir tanesi de o. Enteresan bir şekilde burada onu görüntüleyebilmek de ilginç. Yani burası bayağı bir yerleşim yerlerine uzak, sağda solda çok fazla yakın yerleşim yeri yok. Hani evcil bir kedinin de burada bir işi yok. Buradan herhalde bu karaca gitmiş, tilki gitmiş, çakal gitmiş, bir şeyler olmuş. Yani arkadaşlar gerçekten istediğim görüntüleri bir iki gün içinde yine burada görüntüleyebildik. Özellikle dediğim gibi yavrularıyla domuzu görüntülemek benim gerçekten hayallerimden bir tanesi diyebiliriz. Bir hayalim daha var arkadaşlar. Kurtları bir av yakalarken çekmek inşallah fotoğrafın önünde. Son o hayalim kaldı. Tabii ki de doğa her zaman enteresan olaylara gebe arkadaşlar. Yani hiç ummadığınız şeyler görebiliyorsunuz. Bizim köpekler yaklaşık yarım saattir yok. Yani bu domuzun yavrularını inşallah görmemişlerdir. Gördülerse büyük sıkıntı. Bakalım arkadaşlar, bayağı yorulduk, gidiyoruz.
Bu köpeği 2 yaşında düşünemiyor.
Ne?
Dede karşıdan geçti. Su deposundan aşağı indi. Köpekler su deposundan aşağı indi biri.
Pusat mı? Bu ne geziyor? Bu pusat herhalde. Nasıl golbez Murat?
Gölbez çok güzel. Bunu 2 yaşında düşünemiyor.
Allah Allah, maşallah de.
Maşallah tabi. Gözü olanın gözü çıksın öncelikle.
Aynen. Ama niyeyse bugünlerde bizim gözümüz çıkıyor. <laughs> Bir sağ gözüm sıkıntıydı, bir de sol gözüm sıkıntı olmuyor.
Sana nazar değdi nazar.
Aynen. Çok uğraşıyoruz. Arkadaşlar domuzu... Ananı. Ha. Domuz arkada arkadaşlar, domuzu bağladık, götürüyoruz.
Emre
Oğlum bu neredeymiş? Bu geldi.
köpekler şeyi açtı.
Aşağı orta tarafa mı geçiyorlar?
Bu tarafa geçti.
Bir tanesi. Ay gel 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 gel.
Emre su deposunun oradan aşağı geçti. Bak geliyor, ikisi geliyor.
Ha tamam, hadi aşağı. Evet arkadaşlar, artık güneş açtı, hava karardı. Köpeklere kamerada çok bu saatten sonra iyi çekmez. Telefonumun da şarjı bitti. Vallahi köpekler yine bayram edecek bir ihtiyaçları vardı. Yine en büyük yer kurt kuza kaldı. Tabi yavrulara da koyda, yavrulara ve aslana da ayırdık. Onları koyda hallettik. Şuna bakar mısın arkadaşlar? Görükmüyor gerçi ama gerçekten köpeklerin hepsi böyle yemekten vazgeçti.
Vallahi yok arkadaşlar, çekmiyor. Telefon olsa yine biraz çekerdi. Sağ olsun bu sefer de İsmail geldi arkadaşlar.
Merhaba merhaba.
İsmail yardım ediyor. Allah bugünlük bu kadar. Biraz yorulduk ama yorulduğumuza değdi. Tabi. Şöyle yapayım. Yok yok dur. Arkadaşlar. Bu sefer de bu gözümde sıkıntı oldu. Şu gözüm iyileşmişti. Bu gözüme bir şey gitti. Vallahi gözden yana biraz yüzümüz gülmedi arkadaşlar. Neyse şimdilik görüşürüz. Şimdilik size her zaman olduğu gibi ben güvenir. Allah'ım kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.